Selamlar, ben Gökçe Çalışan. ABD enflasyon verisinin açıklandığı yine ayın en volatil günlerinden bir tanesindeyiz. Son aylarda ABD enflasyon verisi bütün piyasalardaki en önemli günü işaret ediyor bize. Bugün de keza öyle oldu. Beklenenin üzerinde ama geçen aya göre düşmüş bir enflasyon verisi geldi. Piyasa nasıl yorumlayacağını bilemedi. İlk etapta düşüş tepkisi verse de Bitcoin'deki fiyatlamaların dünkü seviyelerin üstüne çıktığını gördük birkaç saat sonrasında. Peki ne anlama geliyor ve analistler önümüzdeki süreç için bunu riskli varlıklar için nasıl yorumluyorlar? Ondan isterseniz hemen bahsedelim. Ekranımı paylaşıyorum. Burada da gördüğünüz üzere enflasyon verisi tap yaptığı Haziran ayından sonra düşmeye başladı. Geçen ay 6.5 gelmişti. Bu ay 6.4 geldi. Bu ay dediğim bu ay açıklanan geçtiğimiz ayın enflasyonu, yani Ocak ayının enflasyonu 6.4. Burada evet 6.5'ten bir miktar düşüş olmuş olsa da önemli olan nokta 6.2'nin üzerinde gelmiş olmasıydı. Yani beklentiyi aşan bir enflasyon verisi oldu. Ve burada ek olarak dikkat etmeyi gerektiren başka bir noktada buradaki düşüş hızını görüyorsunuz. Düşüş hızında da bir yavaşlama olduğu enflasyon kaleminin. Diğer bir taraftan da evet 9.1'deki tepe noktasından güzel bir azalış göstermiş olsa da artık fiyatların yapışkanlaşmaya başladığı bir yerdeyiz. Yani bundan sonraki süreçte enflasyon verisiyle mücadele daha zorlu olacak. Bunu da gösteren bazı metrikler var. Şimdi hemen onları da paylaşacak olursak burada gördüğünüz kırılım enflasyona yarattıkları etki farklı kalemlerin. Burada en önemli konu, bu dikkat çeken konu, burada lacivertle gördüğümüz, buradan da takip edebilirsiniz, enerji harici hizmet tarafı. Biliyorsunuz ki ABD'deki istihdam piyasaları beklenenden çok daha iyi gidiyor. Son dönemin en düşük işsizlik verilerine sahip şu anda ABD tarafı. Bu da ne yapıyor? Hizmet sektörü tarafında rekabeti arttırıyor ve buradaki fiyatların yükselmesine neden oluyor. Ve buradaki sektörün enflasyonu düşürmek gittikçe zorlaşıyor ve buradaki fiyatların oturduğunu görüyoruz. Diğer bir taraftan gördüğünüz üzere diğer kalemlerden kaynaklı bir düşüş var. Şimdi daha önceki yayınlarda da bahsettiğimiz üzere Fed'in iki tane temel hedefi var. Bunlardan ilki fiyat istikrarı, yani enflasyonu düşük tutmak, hedefte %2. Diğeri de maksimum istihdamı sağlamak. Ve bu iki hedef birbiriyle çelişen hedefler. Enflasyonu arttırdıkça ekonomi küçülür, ekonomi küçüldükçe de istihdam artar. Yani siz enflasyonu toplayacağım derken istihdam piyasalarına zarar verirsiniz. Ama şu andaki verileri incelediğiniz zaman Hem enflasyon yüksek hem de istihdam verileri çok iyi geliyor. Yani bu da ne demek? Fed'in enflasyonla mücadele için eli daha güçlü, yani faiz artışları tarafında daha fazla adım atabilir demek. Bu yüzden de bu veri önemli. Yani burada gördüğünüz üzere alt kalemlere de bakacak olursak şuradaki son aya baktığınız zaman genel olarak burada turuncu ve sarılarda görüyorsunuz. Yani her kalemde artış var. Genel olarak enerji kaleminden de kaynaklandığını görüyoruz. Bu hem Çin'in geri dönmesi, tekrar açılması nedeniyle enerjiye talebine olan artış, hem de gıda tarafında da gıda enflasyonunun artmasına neden olmasıyla beraber buralardaki yükselişleri gördük. Yani genel dağılımda yani çok iyiye giden bir kalem olmadı alt taraflara indiğiniz zaman. Yani fiyatların daha yapışkan olduğu seviyelere doğru çekilmiş durumda. Bu yüzden bundan sonraki süreçte enflasyonun düşüşünün de yavaşlaması nedeniyle enflasyonu kontrol altına almak daha da zor olacak. Peki öngörü neydi? Evet, 6.2 bekliyorduk. Bundan yukarıda geldik 6.4'le. Geçen aya düştük 6.5'ten. Peki diğer taraftan nasıl yorumlandı bu piyasa tarafından? JP Morgan'ın oyun planına bakacak olursak bu CPI verisi, enflasyon verisi için açıklamış oldu. Ve %5 oranında 6,5 üzeri bekliyordu. Bu da S&P'de %2,5'tan 3'e doğru bir düşüş işaret ediyor bize. Gelenle bakacak olursak 6.4'ten 6.5'e kadar %25 bir ihtimalle bekliyordu. Bu da piyasada %0.75 ile 1,5 arasında bir düşüşe bize işaret ediyor. Ki baktığınızda ABD'nin açılışlarında da hem de vadeli işlemlerinde de düşüşler gördük. Kripto para biraz şu anda ayrışır durumda. İlerleyen saatlerde ne olur onu da göreceğiz ama genel olarak bir miktar düşüş tepkisi bekliyorduk. Şimdi bu tarafta yani beklentiler düşüş yönlüydü. Eğer ki beklenen enflasyonun yani 6.2'nin altında gelseydi piyasalarda yükseliş görecektik. Ve bizim için önemli olan seviyelere bakacak olursak Bitcoin tarafında alt tarafta 200 günlük hareketli ortalama 19.700'lerde, buraya kadar geri çekilme olması olası olabilir. Destek noktamız burası. 20.000'den buraya doğru bir retest olması söz konusu olabilir. Yukarıda da aynı seviyeler 22.700'den 23.500'lere kadar olan seviyeler geçerliliğini sürdürecek. Son olarak da paylaşmak istediğim istihdam verisi var. Neden güçlü diyoruz? Çünkü burada işsizlik oranını görüyorsunuz. Ocak ayındaki işsizlik oranı %3.4 ile beraber 1969 yılından beri en düşük seviyede. Bu yüzden de faiz artışları tarafında biraz daha eli güçlü bir FED söz konusu ki pazartesi günde FED üyelerinden Duymuş olduğumuz söylemler de bu yöndeydi. Diğer bir taraftan da burada da bakacak olursak dünkü oranlara göre ihtimaller de artmış durumda. CME'de takip ettiğimiz açık pozisyonların, yani piyasanın Fed faiz artışlarını nasıl fiyatladığı yönünde. Genel olarak 22 Mart'ta bir sonraki FOMC'de 25, 3 Mayıs'ta tekrar 25 bekleniyordu. Şimdi 14 Haziran'da da 25 baz puanlık artışlar biraz daha ihtimal dahilinde gibi. Burada da görüyorsunuz 51'lere kadar yükselmiş 3 tane 25 baz puanlık artış ihtimali. Biraz daha o yüzden hani ekonomik görünüm çok iyi değil. İstihdam verilerini takip etmeye devam edeceğiz gibi görünüyor bu süreç içerisinde. Evet, bugünlük böyle. Yarın tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.